Eğitim reformu diye bir şey getirdiler. Eğitim reformu diye bir şey getirdiler. Değerli arkadaşlarım, gelen bir yasa önerisi değil, bir teklif. Niye yasa önerisi getirmiyorlar? Niye Bakanlar Kurulu'nda bu görüşülmüyor? Hükümet sözcüsü de diyor ki sorular üzerine, efendim diyor bu yasa teklifi değil diyor. Bakanlar Kurulu'ndan geçmedi, hükümetin işi değil. O nedenle ben bu sorulara yanıt vermiyorum. Bu sorulara yanıtı kanun teklifinde bulunanlar versinler. Danışıklı dövüşe bakın. Milleti ne sanıyorlar bunlar? Bugün Sayın Erdoğan bunu savunuyor. Getirdikleri teklifi savunuyor. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin en temel sorunu, en tartışmalı sorunu, hiçbir yerde tartışılmadan parlamentoya getiriliyor. Buna demokrasi diyebilir misiniz? Bütün annelere sesleniyorum. Sizin çocuklarınızın geleceği sizin ellerinizden alınıyor. Sesinizi çıkarın anneler. Sesinizi çıkarın. Çocuklarımızın beyninden ne istiyorsunuz? Onların geleceğinden ne istiyorsunuz? Bana çıkıp Recep Tayyip Erdoğan söylesin. İntihalden yargılanan birisi, mahkum olan birisi şu demokratik ülkede Milli Eğitim Bakanı olmuştur desin bakalım diyebilir mi? Böyle bir örnek verebilir mi? Veremez. Şimdi bana dönüp diyor ki demokrasiden siz kürsüden söz ediyorsunuz. Hangi demokrasiden sen söz ediyorsun? Hangi ahlaktan söz ediyorsun sen Recep Tayyip Erdoğan? Hangi ahlaktan? İntihalle, bilgi hırsızlığıyla suçlanan birisini Milli Eğitim Bakanlığı koltuğuna oturtan bir insan nasıl bu ülkeye ahlak dersi verebilir? Sadece bu mu? Bunlar da değil. Demokrasi diyoruz, özgürlük diyoruz. Silivri toplama kampını biliyorsunuz. Seversiniz, sevmezsiniz. Düşüncesine katılırsınız, katılmazsınız. Bir siyasal partinin genel başkanı tutuklu. Savunmasını yapıyor. Vay sen misin savunma yaparken sert ifadeler kullandın. Ne oldu? Savunma yapamasın diyorlar. Yasakladılar savunma yapmaktan. Sadece onu değil. Savunmasından dolayı mahkum da oldu. Düşünün, savunma dolayısıyla 20 yıl yatacak. Savunma dolayısıyla daha davaya gelmedik. Hangi demokrasiden söz ediyoruz biz? Hangi ahlaktan, hangi hukukun üstünlüğünden söz ediyoruz biz? Silivri'de çadır tiyatrosu kurmuşsunuz. Bir toplama kampı orası. İnsanlara açıkça mahkum ediyorsunuz.
Hadi diyelim onun savunma hakkını elinden aldınız. O yetmiyor arkadaşlar. Avukatına da son duruşmaya kadar savunmaya katılma cezası veriliyor. Katılmama cezası veriliyor. Son duruşmaya kadar. İnsaf ya. İnsaf, insaf. Hadi onu suçladın, mahkum ettin. Avukattan ne istiyorsun sen?